İktidarla C H P arasındaki hukuk savaşı son sürat giderken M H P lideri Bahçeli küt diye araya girdi ve siyaset kulislerini hareketlendiren isim oldu. Ne yaptı Bahçeli? Yazılı açıklama yaptı. O açıklamasında da başta C H P'li belediyeler üzerindeki soruşturmalara dayalı davalar olmak üzere yargıdaki tüm tartışmalı davaların hızlandırılmasını istedi. Süre de verdi. Adlitatil bitiminden hemen sonra demokrasi ve hukuk güvenliğimiz açısından bu davalar önceliğimiz olmalıdır dedi. otuz bir Ağustos'ta bitiyor adlitatil. Peki yeni bir süreç mi başlayacak otuz bir Ağustos'tan sonra? İktidar ve muhalefet kulisleri Bahçeli'nin açıklamalarını değerlendirirken, sorgularken daha önce yaptığı benzer Nisan'da yapmıştı o açıklamayı. Benzer açıklamaya gönderme yaptılar doğal olarak. Nisan'daki açıklamasında Bahçeli, Ekrem İmamoğlu'ndan zanlı diye söz etmişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de yolsuzluk ve bir rüşvet sarmalı içinde olduğunu iddia etmişti. İmamoğlu ile ilgili mahkeme süreçlerinin ivedilikle sonuçlandırılmasını talep etmişti. Ama gelin görün ki o günden bugüne iddianame çıkmadı. Peki şimdi Bahçeli neden benzer bir açıklamayı tekrarlıyor? İşte iktidar kulisleri de muhalefet kulisleri de bunu soruyor. Yeni bir durum mu var? Evet, yeni bir durum var açıklamasını yapıyor iktidar kulislerindeki birçok ses. Ne diyorlar? Terörsüz Türkiye hedefi büyüdü. İktidar bu hedef doğrultusunda mecliste bir komisyon da kurdu. Milli Kardeşlik, Dayanışma ve Demokrasi Komisyonu. C H P de o komisyonda ki C H P tabanından, partiden e, çok sayıda tepki, yüksek sesle tepki olmasına karşın Özgürözel başından beri C H P'nin o komisyonda olacağını söylemişti. Duruşunu hiç değiştirmedi. İşte Bahçeli ne yapmaya çalışıyor? Bahçeli'nin C H P'nin o komisyondaki varlığını daha da motive etmeye çalıştığına dair bir takım bilgiler var. C H P'nin motivasyonunu artırmak istediğine dair. Peki bu ne anlama geliyor? C H P'li belediyelere operasyonlar bitecek mi? Böyle sorular var iktidar kulislerinde. beş Ağustos'tan beri ilk komisyon toplantısını beş Ağustos'ta yapmıştı. O günden beri bir e, yeni bir operasyon, yeni bir soruşturma yok C H P'li belediyelerle ilgili. Bundan sonra bir operasyonsuz, soruşturmasız sürece girildiği bilgisi var iktidar kulislerinde. Muhalefet kulisleri de e, zaten bu bizim istediğimiz, beklediğimiz bir şeydi e, dese de daha e, temkinli duruyorlar Bahçeli'nin açıklamalarına karşı. Çünkü daha önce de benzer açıklamaları yapmış, sonuç alamamış bir e, M H P lideri Bahçeli var. Acaba AK Parti ile mi e, arasında bir takım sıkıntılar yaşanıyor C H P ile ilgili olarak, bunlar da soruluyor ama yeni bir süreçten söz ediyoruz. İddianame gelecek mi gelmeyecek mi soruları sorulurken komisyonun kurulmasıyla beraber ben burada anlatmıştım. Yeni sürecin iddianamenin hazırlanmasına, ortaya çıkmasına dair de süreci hızlandıracağını söylemiştim. Böyle bilgiler vardı. Bahçeli de zaten komisyonun çalışmalarını Aralık sonunda tamamlayacağına işaret ederek yeni yılda terörsüz Türkiye'nin kurulacağına dair açıklamalarda bulundu. İşte bu süreçte bir operasyonsuz süreç yaşanacağı söyleniyor C H P ile ilgili olarak. C H P komisyonun kurulmasından hemen önce Murat Emir aracılığıyla iktidarla çok çetin bir müzakere yürütmüştü. C H P'li belediyelere operasyonlar olmasın, İmamoğlu başta olmak üzere C H P'li belediye başkanları ya da diğer belediye çalışanları tutuksuz yargılansın gibi bir beklentisi vardı C H P'nin. Bu beklentiler imza altına alınsın, bir çeşit garanti istemişti iktidardan. İmzalı bir garanti gelmedi ama Bahçeli devreye girdi, öyle söyleniyor. Peki bu süreçte iddianameyi göreceğiz belli ki biz yeni yılla beraber. Onun öncesinde örneğin Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar'ın tutuksuz yargılanmasına dair bir karar çıkacağı bilgisi de kulislerde dolaşmaya başladı. Çünkü gerçekten e, Karalar e, Silivri'de, zaten ben niye Adana'da değilim, orada olmam gerekiyor talebinde de bulunuyor. Dahası dosyasında hiçbir e, elle tutulur, gözle görülür somut şüphe uyandıran bir delile rastlanmıyor. O yüzden Zeydan Karalar'ın serbest bırakılacağı da söyleniyor, konuşuluyor. Bu süreçte tabii ki komisyon nasıl çalışacak, C H P'nin komisyondaki varlığı nasıl ilerleyecek derken Özgürözel hiç kimse bizim olduğumuz komisyondan korkmasın demişti. Komisyonda C H P'nin olmasını eleştirenlere de sert tepki göstermişti. Korkaklar ve özgüvenli olmayanlar bizim komisyonda olmamızı istemiyorlar demişti. Şimdi de aklı evvel olanlarla biz aynı şekilde hareket etmeyeceğiz açıklamalarıyla tepki çekiyor bir taraftan Özgürözel, ama Ekrem İmamoğlu'ndan gerçekten bütün kulisleri e, hareketlendiren, Bahçeli'den daha çok hareketlendiren açıklamalar geldi. Onu da açıkça söyleyeyim. Ee, Ekrem İmamoğlu'ndan önce Cem Küçük'ün açıklamaları var. Ee, onun bir takım gözlemlerini paylaşıyor. Halk sürecin şeffaf olmadığını düşünüyor. Erdoğan'ın da bu sürece tam anlamıyla sahip çıkan bir pozisyonda olmadığını ifade ediyor diye Cem Küçük kendi gözlemlerini paylaşıyor. AK Parti tarafıyla konuşuyorsunuz. Bunlar nedir, doğru mudur diye. Hayır, terörsüz Türkiye için sahadayız. M H P de sahada, AK Parti de sahada, desteği daha da artıracağız Değerlendirmesi geliyor. Gelelim Ekrem İmamoğlu'na. Ekrem İmamoğlu öyle sözler söyledi ki hem komisyonla ilgili mesajlar verdi hem de kendisinin bu sürece nasıl yaklaştığını anlatan ifadelerde bulundu. C H P'nin bu komisyondaki görevi komisyonu demokrasi ve adalete hizmet eden bir yapıya dönüştürmek dedi. C H P bunu yapacak mı? Böyle bir beklentisi var Ekrem İmamoğlu'nun, C H P tabanının, C H P'ye oy veren seçmenin. Evet, biz bunu yapacağız. Demokrasi isteğimizi büyütükçe büyüteceğiz diyor C H P'li yetkililer. Zaten İmamoğlu da diyor ki e, sadece bu süreç AK Parti'den ibaret görülmemeli. Terörsüz ve demokratik Türkiye hedefinin asıl sahibi milletimizin kendisidir. İmamoğlu da sürece tam destek veriyor. Zaten başından beri söylenmişti. İmamoğlu destek vermese Özgürözel zaten vermez denmişti ki hep Özgür Özel'e e, yüklenmişti eleştiriler ve bir e, çıkış e, Ekrem İmamoğlu'ndan bugüne kadar Kürtçenin inkar edildiğini, hor görüldüğünü yaşadık. Artık yeni bir dönemi başlatmamız gerekiyor Kürtçe açısından. Ve Ekrem İmamoğlu diyor ki ben bir pazarı ziyaret ettiğimde Kürtçe konuşan bir anneyle karşılaşmıştım. E, onu a, anlayamamıştım. E, kendimi sorgulamıştım. Onun neden Türkçe öğrenmediğini sorgulamıştım. Kendim niye Kürtçe öğrenmedim gibi bir sorgulamaya e, girmiştim. Ve e, Kürtçe öğreniyorum. E, zaten ben dünyada en çok Kürdün yaşadığı bir şehrin belediye başkanıyım. altı yıldır İstanbul'u Kürt kardeşlerimle, annelerimle, abilerimle e, beraber yönetiyorum diyor. Fatih Altaylı'ya verdiği röportajda, Silivri'de oluyor bu röportaj. Fatih Altaylı'nın YouTube kanalına erişim engeli geldi. Henüz o engel e, uygulanmıyor. E, ama her iki isim de Silivri'de böyle bir e, röportaj yapılıyor. Ekrem İmamoğlu'nun bu sözleri ne tepki veren çok e, isim var. C H P tabanından yine ne yapıyor Ekrem İmamoğlu soruları e, geliyor. Ekrem İmamoğlu hapisten çıkmak için bak şimdi e, Kürtlere yeşil ışık yakıyor, Kürtçe'ye yeşil ışık yakıyor diyen de çok. Artık siyaset konuşmasın gibi çıkışan da çok. Çünkü C H P'de gerçek anlamda bir ulusalcı kesim var ki onlar e, burada iktidarın da samimi olmadığını, e, artık Kürtçe konusunda bir açılım yapmaya da gerek olmadığını, zaten Kürtlerin her hakkını kullandığını savunuyorlar. Ama gelin görün ki Ekrem İmamoğlu Ciddi büyük bir çıkış yapıyor. Bu çıkış iktidar cephesinde de, de büyük takdir topladı. İşte Kürt vatandaşlarımız böyle haklar talep ediyorlar. Kürtçe ile ilgili yeni bir dönemde yeni açılım olacak. Örneğin ne olacak? Tabii ki resmi dil Türkçe olacak ama bir anlamda Kürtçe eğitimin içine girecek. İsteyen vatandaş ana dilinde, Kürtçe ana dilinde eğitim hakkına sahip olacak derken işte C H P bir eğitim programı da yazıyor. Kendi program kurultayını da yapacak. Acaba ne yapacak soruları, ne diyecek bu konuda soruları vardı. Başından beri C H P Türkiye'de eğitimin dili tektir ve Türkçedir gibi bir ifadeyi koyacağını söylemişti programa. Ama belli ki e, o ifadede bir şekilde revize edilecek. Kürt e, vatandaşların da e, kendi ana dillerini öğrenmesine dönük belli programlarla müfredat çerçevesinde bir e, destek gelecek e, oradan da iktidar cephesine. Ekrem İmamoğlu'nun bu çıkışına e, C H P yönetimi de zaten biz terörsüz Türkiye konusunda, komisyon bilgileri konusunda Ekrem Bey'le, Ekrem Başkan'la çok yakın temas halindeyiz. Murat Emir de e, görüştü zaten biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu da süreci e, C H P'nin çok daha demokratik bir zemine e, çekebileceğini söylüyor. Bu yüzden ondan da destek alacağız ifadelerini e, kullanıyorlar. E, şimdi bunları hep konuşurken, siyasi gündemi konuşurken yangınlar, depremler üst üste geliyor. Balıkesir altı nokta bir ile sallandı. Tüm bölge sallandı. E, yine Türkiye'nin depreme hazır olmadığı ortaya çıktı. Yangınlar devam ediyor. Çanakkale'de büyük bir e, yangın var. E, etrafı sarmış durumda. Umarız kısa sürede can ve mal kaybı e, çok olmadan, e, büyümeden, hiç olmadan o da söndürülür. Ama Türkiye afetlerle mücadeleyi bir türlü öğrenemedi. E, C H P neden depreme dirençli kentler eleştirisini yükseltmiyor? Neden afetlerle e, mücadele konusunda ne yapılması gerektiği konusunda iktidarı uyarmıyor eleştirileri var ki iktidar zaten uyarıları hiç anlamıyor, hiç dinlemiyor. Sahte diplomalardan, sahte pasaportlardan, ehliyetlerden bahsetmek de neredeyse suç oldu. Biliyorsunuz kendi suçları olunca hemen üstünü kapatıyorlar. Peki buradan demokrasi çıkar mı? Hep beraber göreceğiz. Ankara'da siyasetin en sıcak gündemi yine burada Hilal Köylü kanalında olacak. Takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Katıl üyelerine bağımsız gazeteciliğe verdikleri destek için ayrıca teşekkür ediyoruz.